Arkadaşlar, arkadaşlar Ali Tarık şarj az önce bir oldu gözümün önünde. Ali Tarık da gördü. Ali Tarık çok sevindi ama Ali, arkadaşlar bunu söylemem gerekti. Şarjı bir oldu gözümün önünde.
Nasıl oldu abi?
Sevinçten ağlıyor.
Bakayım. Ne?
Bak bir yazıyor. Dur arkadaşlara da göstereyim.
Nasıl göstereceğim?
Kameraya girip.
Kaç saattir sıfırdı.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Dur.
Bak bir yazıyor.
Çek.
Böyle.
Yes, yes. Yes abi.
Ali Tarık'la da çekebiliriz artık. Ali Tarık'a da çekelim değil mi?
Evet. Evet, bir tane video var o da beş Aralık'ta. Oy, attım düzdüydü.
Uy, çok iyi, çok iyi.
Ben de atabilir miyim abi?
Dur bekle. Bay bay arkadaşlar.
Şimdi ben. Çıkı çıkı baba. Nerede baba?
Şimdi fırlatayım mı abi?
Kıbuyum.
Abi fırlatayım mı?
Ahmet'e bakayım.
Sayılır mı?
Sayılmaz. Zaten şey oldu sanırım. Ali Tarık öyle yaptın ki fırladı. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın kanalımıza.
Ahmet ne yapıyor Allah'ını seversen?
Düştü işte.
Bay bay.